Hadi biraz soluklanırken bize şu hikayeyi en başından anlatın.
Acıbadem'de oturuyoruz işte. Oraya git ilk geldiğimiz işte böyle böyle dedim. Para umdum, bakışımdan anladı. Dedi ki ben sana işi öğretiyorum dedi.
Sen şimdi eve temizliğe gittin.
Evet.
Evi daireyi sildin süpürdün.
Evet.
Ev sahibi sana para vermedi.
Evet.
Ne dedi? Sana iş öğretiyorum.
Evet, iş öğretiyorum.
Peki ona sen diyemedin mi ben iş bilmesem bu evi nasıl temizleyeceğim diye?
Diyemedim. Diyemedim çünkü yani mecburdum. Birinde olmasa birinde verecek diye şansım yok.
Ya insanların yani bu mecburiyetini nasıl kullanıyorlar? Allah'ım sen bana sabır ver. Peki sana iş öğretti mi? Ya da hani şurası şöyle silinir, burası...
Öğret. Öğretti. Kalorifer nasıl silinir?
Bir kalorifer mi?
Halı nasıl silinir? Ya köyde kalorifer yok. Halı kilim var. Silerim biliyorum. Ama şampuan da yok.
Bence çok saçma ya.
Beyaz sabun var yani.
Bence çok saçma. Yani bir evi hem temizletiyorsun, sonuçta o ev ona kalıyor.
Evet.
Hani gelip de senin evinde öğretse neyse. Ne kadar saçma bir iş. Bunu bir kere mi oldu, bir iki kere mi oldu?
Birkaç kez oldu.
Aynı kişi mi?
Evet.
Birkaç kez evine gittin, bedava temizledin.
Evet.
Sonra eve gittin, paralı yaptın mı?
Yaptım. O zaman tabii biraz daha insan bir kere susar, iki kere susar. <laughs> Üçüncüye.
Sen mi söyledin de yoksa o mu artık verdi?
O verdi, anladı zaten. Gelmeme şeyi bahanesi üretince anlıyor yani durumdan.
Kadir, diyelim bir eve temizliğe gittin. Evi aklayıp pakladın ama ev sahibi sana iş öğrettim, bir de paramı vereceğim dedi. Ne yaparsın?
O saçını arkadan elime doladığım gibi o paspas kovasının içine bir sokardım.
Hiç öyle şey olmadı.
Bir daha çıkartırdım. Bir daha sokardım. Bir daha. Bak ne güzel iş öğrettim. Dalga mı geçiyorsun sen adamla?
Vallahi bu tarafa geçince insan muamelesi gördük.
Hayır. Bir şey diyeceğim. İş öğretiyorsan bir peteği gösterirsin üstten, bir de dolabı göster. Bütün evi baştan aşağı temizletmek, affedersin, adama eziyet. Kalkıp da iş öğretiyormuş bana.
Bu Allah razı olsun yani bu karşıda işimiz de oldu, param.
Anadolu yakasına geçince biraz daha rahat mı etti?
Avrupa'ya. Avrupa'ya geçince iyi oldu.
Burası Anadolu kız, orası Avrupa. Sen Avrupa'da mı oturuyorsun?
Evet, şimdi şu an unuttuk. <laughs> Avrupa'da oturuyorum.
He, Avrupa yakasına geçince biraz daha rahat etti.
Evet. Evet. Allah razı olsun da biz aile gibi olduk. Gidiyoruz, geliyoruz, sıkıntılarımızı onların, bizim beraber bize gelip bize.
Kaç senedir şimdi aynı apartmandasın?
20 yıldır.
Aynı 20 yıldır aynı apartmandasın.
Evet, apartman yapılalı biz.
İlk sen girdin sıfırda.
Evet.
Evin de güzel, rahat.
Evet, evet. Güzel.
Peki sabah kaç, akşam kaç?
Sabah valla beni şey yapmıyorlar, sıkıntı etmiyorlar. Ben ne zaman istersem gidiyorum. 9, 10. Evet.
Gidiyorsun, herkes çöpünü dışarı çıkartıyor.
Akşam ha yani eşim ilgileniyor işle. Ben kendi işime gidiyorum, evet.
O ilgili. İyi, şükür en azından burada rahatsın.
Evet, evet.
Peki hadi dolabın üstünü halledelim, ben de şu bulaşıkları atayım.